<laughs> Dombik.
Gel buraya. Emdiler geliyor. Ötekiler nerede?
Yatıyor.
Ne ne?
Vay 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 vay. Gel. Baksana amca. Gel gel. Gel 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 gel. Ay. Gel. Gel.
İyi, hepsi geliyor bak bak.
<laughs> Bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü.
Gel gel.
Çuval anasını.
Dalmaçyalı gibiler.
Gel. Aa, bok olmuş. Kafa, tokuşturayım kafana. Olma. Ay amca bak. Amca amca. Bak bak böyle çek çek. Bak gel gel.
Dur çekeyim, öyle çekeyim dur.
Hop.
Isırmaz be, korkma. Tut.
Hepsi geldi mi bu sefer? Ben ikisini tutacaktım.
Cam tut, hepsini tut.
Dur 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 dur. Dur. Gel böyle. Gel şimdi. Dur dur dur. O yana bakacaksın. O yana bakacaksın sen. Kameraya baksana.
Oyun oynuyor gel. Gel. Gel buraya küçük şeytan. Küçük şeytan.
Aa, diğeri de gel. Bak bu küçük. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel gel. Ay bu kaçıyor amca bak. Bak bu kaçıyor.
Ayağımı ısırıyor baba.
Gel gel. Gel gel gel.